Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Bitcoin fiyatı elli bin üzerinde kalıcı mı? Bitcoin birkaç gündür elli bin doları aşmış ve sonunda bu kilit direnci kıracak gibi görünüyor. Her zamankinden daha güçlü işlem yapıyor gibi görünmesine ve birden fazla yüz bin dolarlık tahmine rağmen, bir analist, en iyi kripto para biriminin yakın gelecekte çökeceğine ve on sekiz bin dolara düşeceğine inanıyor. Bitcoin, geçtiğimiz gün yaklaşık üç yüz seksen dolar kazandıktan sonra, yazım zamanında kırk dokuz bin dolar civarında işlem görüyor. Bu zaman diliminde, gün içi en düşük değeri kırk sekiz bin üç yüz on iki dolar ve daha etkileyici bir şekilde gün içi en yüksek seviyesi kırk dokuz bin yedi yüz on yedi dolar olarak göründü. Bu, Nisan ayındaki tüm zamanların en yüksek fiyatından düştüğü on altı Mayıs'tan bu yana en yüksek fiyatı oldu. Bir uzman, elli bin dolarlık işaretin kilit bir direnç seviyesi olduğunu kanıtlayabileceğine inanıyor. C E O borsasının genel müdürü Konstantin Anisimov şunları söyler. Şimdilik bir sonraki büyük direnç elli bin dolarlık bölgede. Son fiyat rallisi henüz büyük bir sıçramanın göstergesi değil, ancak daha fazla alıcı fiyatı elli bin dolar seviyesinin üzerine çıkarmak için harekete geçerse, fiyatı orta vadeli elli beş bin dolarlık bir hedefe yönlendirmek için bir çılgınlık başlatılabilir. Bitcoin'in yüz bin doları bulacağına dair tahminler bolca bulunuyor. Kurumsal yatırımcılara odaklanan bir araştırma hizmeti olan L Y N Alden Investment Strategy'nin kurucusu L Y N Alden, B T C'nin değerini ikiye katlayacağını öngörenlerden biri. Business Insider ile konuşurken şunları söyledi. Bence hala uzun vadeli yörüngesinin erken orta aşamasındayız. Bu, bence, bir tür belirle ve unut tahsisi olarak en iyi risk ödülü olmaya devam ediyor. Analist, Bitcoin'in on sekiz bin doları görmesi kaçınılmaz. Ancak herkes Bitcoin fiyatı konusunda boğa değil. Grant Soloway, mevcut pazar coşkusuna rağmen ciddi bir düşüşün baş gösterdiğine inananlardan biri. Sermaye piyasaları araştırma ve danışmanlık firması Intemoneystocks nokta com'un baş piyasa stratejisti olan Soloway, bir röportajda Kitco News'e şunları söyledi. Bitcoin sonunda on sekiz virgül sıfır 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 ila yirmi virgül sıfır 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 dolar seviyelerine ulaşacak. Kafamda gerçekten soru işareti yok. Soloway, kısa vadede Bitcoin'in önce yaklaşık elli virgül sıfır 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 ila elli iki virgül sıfır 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 dolar seviyesinde duran, baş ve omuz boyun çizgisini test edeceğine inanıyor.
Analist, Bitcoin'in her zaman sahip olduğu bir modeli izlediğine inanıyor. iki bin on üçte yüz dolardan bin üç yüz dolara yükseldi ve dört yüz elli dolarda düzeltildi ve ardından tekrar yükseldi ve sonunda tekrar yüz dolara ulaştı. iki bin on yedide de benzer bir şey oldu. yirmi bin dolara kadar fırladı, ardından on bir bin dolara düzeltildi ve ardından on yedi bin dolara geri döndü ve sonunda beş bin dolara düştü. Solovey diyor ki, bu, mevcut piyasa, iki bin on üç ve iki bin on yedideki önceki iki mega hamlenin tam bir kopyasını takip ediyor ve bana bunun farklı olduğunu söyleyen hiçbir şey yok. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.